Konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatih Mehmet Erkoç'u kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer Başbakan Yardımcımız, çok değerli valimiz, çok kıymetli milletvekillerimiz, saygıdeğer Jandarma Alay Komutanımız, İl Emniyet Müdürümüz, AK Parti İl Başkanımız, belediye başkanlarımız, değerli müdürlerimiz, Kahramanmaraş'ın güzel insanları, bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için, davetimize icabet ettiğiniz için hepinize başta Sayın Başbakan Yardımcımız olmak üzere en kalbi duygularımla minnet ve şükranlarımı sunuyor. Hepiniz hoş geldiniz, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, on beş Temmuz aziz milletimizin emperyalist uçakların tetikçilerine ve emperyalizme karşı canını hiç gözünü kırpmadan ortaya koyduğu ve tarih yazdığı bir gündür. on beş Temmuz günü bence Türkiye'nin, aziz milletimizin kurtuluş günlerinden bir tanesidir. Bu ülke üzerinde geçmişten bu yana ülkedeki uçaklarını kullanarak operasyon yapmaya çalışanlara vurulan en büyük tokattır. Artık dünya şunu bilmekte. Artık önüne gelen Türkiye'de operasyon yapamaz. Artık bu ülkedeki aziz milletin iradesine kimse kastedemez. Bu millet iradesinin arkasında dimdik durmakta. Bunu tüm dünyaya ispatladık. Nasıl Kurtuluş Harbi'nde dünyaya örnek olmuşsak, birçok mazlum milletlerin istiklale kavuşmasına örnek olmuşsak, evet on beş Temmuz'daki duruşumuzla beraber saygıdeğer Cumhurbaşkanımız milletin adamının liderliğindeki o duruşla beraber emperyalizmin sömürgesinde olan oyuncağı haline gelmiş dünyanın dört bir yanındaki mazlumlara yeniden örnek oldu on beş Temmuz günü. Evet, aynen öyle saygıdeğer hemşehrilerimiz. Bu kutlu yürüyüşümüz hep beraber devam edecek. on beş Temmuz'da gözünü kırpmadan şehadete yürüyen şehitlerimizi her zaman yaşatacağız. Gönlümüzde yaşatacağız. Şehirlerimizde yaşatacağız. Zaten bu aziz millet vefakardır, kardeşinastır. Onlar hep çocuklarına onların isimlerini vererek yaşatmaya başladı. Bir ölürüz, bir şehit oluruz, milyon diriliriz. İşte bunun en büyük örneği Ömer Halisdemir şehidimiz. Artık anneler babalar Türkiye'nin dört bir yanında, hatta dünyanın dört bir yanında şehitlerimizin isimlerini Vermekteler. Bu aziz millet şu dönemde dört bir yandan bu aziz millete saldırı var. İşte terör örgütlerinin hepsi hep beraber saldırmakta. Saldırsınlar. Allah'ın izniyle bu iman dolu göğsümüzle hep beraberce birlik ve beraberlik içinde bu alçak ve hainlere karşı dimdik duracağız. Tabi on beş Temmuz'daki bu alçakça saldırı, bu Fethullahçı terör örgütünün saldırısı milletimize karşı belki tarihteki en büyük ihanetlerden bir tanesi. Kara bir leke olarak onlar adına tarihimize geçti. Bunlarla ilgili bahsederken saygıdeğer Cumhurbaşkanımız haşhaşi olarak bahsetmekteydi. Bunlar hainlikte, ihanette haşhaşi de geçtiler. Haşhaşilerden daha kötü, daha bir kara leke olarak milletin damağına da artık kaydedildiler. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Kahramanmaraş'ın güzel insanları, İnşallah birlik ve beraberlik içinde geleceğe yürüyeceğiz. Biz eğitime çok önem veriyoruz. Eğitim aziz milletimizin geleceği. Her zaman söylüyorum, bizim milletimizin zengin petrol kaynakları yok. Bizim zengin doğal gaz kaynaklarımız ya da altın madenlerimiz yok. Bizim en büyük sermayemiz sosyal sermayemiz, beşeri gücümüz, yani aziz milletimiz. Hamdolsun ülkemizde istikrar ve huzur, birlik ve beraberlik sağlandığında geleceğe olan yürüyüşümüz daha da güçlenecek. Bunun için eğitim kurumları çok önemli. Yola çıktığımızda, aday olduğumuzda dedik ki bu şehrin çocuklarının ikinci velisi olacağız. Sizin evlatlarınızın ikinci velisi olacağız. Saygıdeğer Başbakan Yardımcımızla bu bölgeyi gezdiğimizde de burada çok acil bir okul sıkıntısı olduğunu gördük. Çocuklarımız, buradaki kardeşlerimiz çok uzaklara gitmekteydi ilköğretim için. Ve mahallenin ortak kararı, bu bölgenin ortak kararı buraya bir ilköğretim okulu yapılmasıydı. O gün söz verdik, hamdolsun bugün açtık. Rabbimize hamd ediyoruz. Bize bu hizmeti yapmayı bahşettiği için. Diğer sözlerimize de devam ediyoruz. Şimdi büyükşehir olarak burada on altı derslikli, laboratuvarları olan, içinde bir spor salonu olan bir okul yaptık. Sadece bura değil. Şu an seksen dersli açmış bulunmaktayız Kahramanmaraş genelinde. Kapalı spor salonları yapıyoruz. Okullarımızın çevre düzeni, sentetik çim sahalar yapıyoruz. Niye? Daha geleceğe dinamik, daha güçlü yürüyelim diye. Saygıdeğer Başbakanımız geçenlerde işte Tek öğretime geçeceğiz. Yani sabah ve öğleden sonra da birileri çıktı dedi ki nasıl geçeceksiniz? Nasıl geçeceksiniz? Onlar tabii Türkiye'de olan bitenlere gözlerini kapamış durumdalar. Onlar kulaklarını tıkamış durumdalar. Onlar bakarlar görmezler saygıdeğer hemşehrilerimiz. üç yüz elli bin derslik yaptı hükümetimiz. Biz de hükümet, hükümetimizin yanında yerel kaynaklarla bunları yapmaya devam edeceğiz. yirmi dört derslikli de inşaatına başladık. Tenzile Erdoğan İmam Hatip Lisesi üç yüz yataklı yurdu ve yirmi dört derslikli bir İmam Hatip Okulu, örnek bir İmam Hatip Okulu. İnşallah kız çocuklarımız da oraya gidecekler. Türkiye'nin örnek okullarından biri olacak. Her zaman şunu söylüyoruz. Bu ülkedeki gelir dağılımının daha adaletli hale gelmesi için bu ülkedeki dezavantajlı grupların, dar gelirli vatandaşlarımızın çocuklarına en iyi eğitimi verme gayreti içindeyiz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız da, Başbakanımız da, bizler de bunun gayreti içindeyiz. İnşallah bu mahallede oturan asgari ücretli kardeşimin çocuğu iyi bir eğitim aldığında, iyi bir üniversite kazandığında, doktor, mühendis, hakim, savcı, kaymakam olduğunda, vatanına ve milletine aynı anda hizmet etme şerefine kavuştuğunda hem de milli gelirden aldığı pay daha da artacak. Ülkedeki gelir dağılımındaki adaletin sağlanmasında da eğitimin çok önemli pay olduğuna inanıyoruz. Biz aziz hemşehrilerimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Milli Eğitimle ortak protokollerimiz var. Beraberce sadece fiziki ortamlar değil, değerler eğitimi başta olmak üzere birçok alanda hizmetler veriyoruz. Haftaya Perşembe günü ilkini göreve gelir gelmez iki bin on dört yılında düzenlemiş olduğumuz kitap fuarının üçüncüsünü açıyoruz inşallah. İki yıldan bu yana çok önemli geri dönüşler aldık çocuklarımızdan. Tüm çocuklarımızı taşıyoruz o kitap kültür fuarına. İnşallah buradan yeniden e, sizleri davet ediyoruz açılışımıza haftaya Perşembe günü. Bu şehrin güzel insanların evlatları için büyük şehir olarak her zaman sizlerin yanınızdayız, Milli Eğitimimizin yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Biz yeniden on beş Temmuz şehitlerini rahmet ve minnetle anıyoruz inşallah. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, birçok alanda şehrimizde söz verdiğimiz hizmetleri yerine getirme gayreti içindeyiz. Bir kısım hizmetlerimizin yer tahsislerini çözdük, çözmek üzere olduklarımız, bir kısımların projelerini bitirdik, bir kısımda inşaatlarına başladık inşallah. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz hep beraberce, ekibimizle beraber. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız ve Başbakan Yardımcımızın Desteğiyle sizlere hizmet etme gayreti içindeyiz. Sayın Başbakanımıza da çok, Başbakan Yardımcımıza da çok teşekkür ediyoruz. Belediyemize geçen haftalarda üç buçuk milyon T L'lik bir destek Büyükşehir Belediyesi'ne destekte bulundular. İlçe belediyelerimize de iki ilçe belediyemiz on üç Şubat ve Dulkadiroğlu'na da yedi yüz elli yedi yüz elli destekte bulundular. Bundan dolayı kendilerine minnet ve şükranlarımızı sunuyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor. Okulumuzun hayırlara vesile olmasını diliyoruz inşallah.
Konuşmalarını yapmak üzere Bakanımız Sayın Veysi Kaynak'ın teşriflerini arz ederim.
Sayın Valim, çok değerli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, rektörümüz, çok değerli teşkilat mensubu arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarım, değerli hanım kardeşlerimiz, beyefendiler, sözlerime başlarken hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Şimdi bir yandan ben bu okulda bu açılış merasimine katılırken bir yandan da geçmişi tahayyül ediyordum Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinlerken. Fatih Bey söyledi ya, bizim petrolümüz yok, altınımız yok, madenimiz yok. Ama bugün bunları yapıyoruz. Niye? Milletin önündeki engelleri kaldırdığımız için. Bakın değerli arkadaşlar, ben AK Parti'nin iktidara geldiği iki bin iki yılında il başkanlığı görevini yürütüyordum. Kahramanmaraş'ın sosyal ve ekonomik kalkınmışlık performansını içeren Devlet İstatistik Enstitüsü'nün şimdiki adıyla TÜİK'in Kahramanmaraş raporunu aldım. iki bin iki yılı Kahramanmaraş'ında derslik başına öğrenci sayımız Kahramanmaraş'ta altmış üç. Bugün Milli Eğitim Müdürümüz aramızda zannediyorum otuz otuz ikilere kadar indirmiş vaziyetteyiz. Kahramanmaraş elme ver. Kahramanmaraş sağlık alanında Türkiye'nin yetmiş birinci ili. Her gün şehirler arası garajımızdan Adana Balcalı'ya, doğrudan Balcalı'ya giden beş otobüs hasta ve yakını var. Kahramanmaraş bunun gibi birçok alanda bir tane iyi olduğumuz alan var. O da Teşvik yasası bir önceki teşvikten dolayı hazırlanan sanayileşme hamlesinin başarısı sebebiyle Kahramanmaraş elektrik tüketiminde sanayide kullanılan elektrik tüketimi sebebiyle daha iyi durumda. Ve Kahramanmaraş'ta o tarihte Afşin Elbistan santralleri dahil kamuda özelde çalışan toplam otuz altı bin sigortalı işçimiz var. İşte Türk İş temsilcimiz aramızda, o da zannediyorum bu rakamları hatırlar. on dört yıl sonra geldiğimiz noktayı aslında biz hayal bile edemezdik. Kahramanmaraş'ta mevcut olan derslik sayısına, okul sayısına bir o kadar daha derslik ilave ettik. Aynen Türkiye'de olduğu gibi. Tabii az önce söyledim, nasıl olabildi bu? Engelleri kaldırarak dedim. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız eski mevzuata göre okul yapıyor olsalardı ne Sayıştay'a hesap verebileceklerdi, ne mahkemeye hesap verebileceklerdi. Sen sadece yol yap, kanalizasyon yap, başka işe karışma. Senin şehrinin, senin hemşehrilerinin başka hiçbir şeyine karışma. İşte yaptığımız mevzuat düzenlemesiyle belediyelerimiz, yerel yönetimlerimiz kendi hemşehriler için, kendi hemşehrilerinin çocuklar için okul yapabilir hale geldiler. Biz de belediyede bulunduk. Sanki hırsızlık yapıyormuş gibi belediyenin kum çakılını bir cami inşaatına gönderirken içinizde bir his olurdu. Bu tespit edilirse sizin görev alanınıza girer mi kardeşim cami yaptırmak, belediyenin görevleri belli sorusuyla karşı karşıya kalırız diye. Ama Allah'a hamdolsun bugün Kahramanmaraş'ımızda hedeflediğimiz öğrenci sayısına hızla geliyoruz. Derslik başına otuz öğrenciyi aşmayacağız inşallah. Ve Kahramanmaraş'ımızda belediyelerimiz, yerel yönetimlerimiz, Milli Eğitim Bakanlığımız ve hayırsever iş adamlarımız. Herkes hep beraber bu ülkenin altınının, petrolünün, kaynağının insan olduğunu, beşeri sermaye olduğunu biliyorlar ve yatırımı öncelikle ona yapıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin AK Partili hükümetlerin bütçesinde her zaman en fazla payı eğitim alıyor. Bu sene de öyle olacak.
Ama o kadar bir açık var ki bu açığı ancak hayırsever iş adamlarımızın destekleriyle, yerel yönetimlerimizin katkılarıyla aşabiliyoruz. Bu okulda olduğu gibi. Ben hatırlıyorum, Fatih Bey de bahsetti. Biz aslında otuz Mart seçimleri için bu mahalleye geldiğimizde etrafta çok daha fazla, bu yavrularımızdan çok daha fazla çocuk ve mahalleler, mahalleliler bizden okul istiyorlardı. İşte aradan henüz iki yıl geçmişken on altı derslikli modern bir okulumuz bu mahallemizde bu yavrularımızın hizmetine giriyor. Bir şey daha oluyor. Bu mahallelerde, bu sokaklarda çocuklarımız ayaklarına naylon muşamba bağlamadan okullarına gelebilecekler. Bütün belediyelerimiz. Öncelikle ve özellikle okul yollarını, bütün mahallenin sokaklarını insanımızın da çocuğumuzun da ayağını taştan, çamurdan kurtaracak şekilde tertemiz hale getiriyorlar. Türkiye her alanda bu gördüğümüz örnek gibi aslında. Evet, İstanbul Milletvekilimiz Ahmet Hamdi Çamlı Bey, hoş geldiniz efendim. Tabii biz bir yandan bunları yaparken bir yandan da bu eserlere bizim için önemli olan, çok önemli olan tarihi şahsiyetlerin isimlerini veriyoruz. Onlardan biri bugün şehidimiz Ömer Halisdemir. Fatih Bey bahsetti. Ömer Halisdemir bizim tarihimizdeki kahramanlardan bir tanesidir. Tarihimizde, evet, Milli Eğitim Eski Bakanımız Kahramanmaraş Milletvekilimiz Mehmet Sağlam Beyefendi de aramıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz efendim. Ömer Halisdemir, gün gelir ki bir kurşun bir milletin kaderine tesir eder. Gün gelir ki bir kahraman bir milletin geleceğini kurtarır. İşte o günlerden bir gün on beş Temmuz.
O gün Ömer Halisdemir'in yaptığı yüz sene önce Çanakkale'de ecdadımızın yaptığından hiçbir farkı olmayan bir kahramanlık. Çocuklarımıza Çanakkale anlatılırken, Çanakkale'nin kahramanlıkları anlatılırken, on beş yaşındaki o zamanki öğrencilerin Çanakkale, Çanakkale'de şehit gazi oldukları anlatılırken hep ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale'de Conk Bayırı'nın komutanı Mustafa Kemal Atatürk'ün bir emri anlatılır. Ne der Atatürk Conk Bayırı'nda? Der ki, aslında hikayede şöyle anlatıyor. Mevziler arası birkaç metre. Mevziden başını çıkartan birazdan şehit olacak. Bilenler yüzüne Kur'an, bilmeyenler dua ediyorlar. Biliyorlar ki öndeki asker, önlerindeki asker mevziden çıkar çıkmaz şehit olacak. Arkasına kendisi Allah Allah diye fırlıyor. Ne diyor o komutan o askerlerine? Ben size burada savaşmayı emretmiyorum. Ben size burada ölmeyi emrediyorum diyor. Aynen Ömer Halisdemir'in komutanının söylediği gibi. Özel Kuvvetler Komutanımız, kendisiyle uzun yıllar çalışan Ömer Halis Demir Astsubay'ına o gece diyor ki, bir hain zihniyet, asker kıyafeti giymiş bir terörist zihniyet, teröristler güruhu, milletin tepesine bomba yağdırıyor. Bu hainlerden biri de senin komutanın. Ben sana ölmeni emrediyorum. Milletvekilimiz Nursel Reyhanlıoğlu hanımefendi de teşrif ettiler. Hoş geldiniz. Ben size, ben sana ölmeni emrediyorum. Hakkını helal et. O da helal olsun komutanım, sen hakkını helal et deyip, deyip ve orada bir yandan bir milletin kaderine tesir edecek bir kahramanlık yapıyor, bir yandan da şehit oluyor. Bugün Ömer Halis Demirler sembol isimlerdir. iki yüz kırk bir şehidimiz var bizim on beş Temmuz gecesi. Rektörümüzle sabah üniversitede de bir Ömer Halis Demir Parkı açılışını yaptık. Anadolu'nun birçok yerinde, Türkiye'nin birçok coğrafyasında Ömer Halis Demir adına on beş Temmuz demokrasi kahramanları, şehitleri adına birçok milletimiz eserler inşa ediyor.
Ama iki yüz kırk bir şehit asla milletimiz tarafından unutulmamalıdır ve asla onlar, onların çocuklarımıza öğretilmesi ihmal edilmemelidir. O sebeple Milli Güvenlik Kurulumuz on beş Temmuz'un demokrasi ve Şehitler Günü olarak idrak edilmesiyle ilgili bir tavsiye kararında bulundu. Başta Başbakanımız olmak üzere milletvekillerimiz de bunu kanun teklifi haline getirdiler. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz? Etrafımız adeta ateş çemberi. Bu millet bin yıldan beri nasıl ihtiyaç duyuyorsa bundan sonra da Ömer Halis Demirlere ihtiyaç duyacak. Bu millet bin yıldan beri nasıl ihtiyaç duyuyorsa bundan sonra da Sütçü imamlara ihtiyaç duyacak. Bu millet kendisine yaratıcısının yüklediği görevi yaparken hep bu kahramanlıklara ihtiyaç duyacak. Hemen güneyimizde devlet yok, Suriye yok, Irak yok. on bin yirmi bin kişilik bir çete, bir güruh koca devletlerin üçte birini eline geçirmiş. altmış beş ülke orada menfaat çatışması yapıyor, çekişmesi yapıyor. Ve bizim silahlı kuvvetlerimiz, içindeki hainlerden arınan ordumuz orada milleti için şehit olmaya devam ediyor. Suriye topraklarında. Fırat Kalkanı Harekatı'yla da yine kahramanlığını orada gösteriyor ve orada şehit olmaya devam ediyor. Milleti için, vatan için bunu yapıyor. Bizim emniyet güçlerimiz, bizim kolluk kuvvetlerimiz, jandarmamız, askerimiz, polisimiz, işte Mardin'de şehidimiz var. Mardin'de bugün Diyarbakır-Mardin karayolunda üç tane şehidimiz vardı en son aldığımız bilgiye göre. Çocuklarımızı Allah'ın izniyle bu binalarda birer Ömer Halis Demir olarak yetiştirmek zorundayız. Bu binaları biz devlet olarak, millet olarak yaparız. Hükümetimize, devletimize güvenirsek daha fazlasını yaparız. Aman, ama onun içini dolduracak bu yavrularımıza, bu milletin geleceğini, bu milletin istikbalini, bu dinin hatta geleceğini, istikbalini emanet edeceğimiz bu yavrularımızı birer Ömer Halis Demir, birer Sütçü İmam olarak yetiştirmezsek, işte o zaman ne bu okulun faydasını göreceğiz, ne bu yolların, ne bu üniversitenin.
Bu millet Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle hep şehit verdi. Anadolu topraklarında bin yıldan beri şehit veriyoruz. Ama hep kahramanlar da oldu. Aynen bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğu gibi. Bir başka ülkeye tekneyle kaçırılması teklif edildiğinde aynen ecdadı Fatih'in söylediği gibi ya İstanbul beni alır ya İstanbul beni cümlesi, inancı nasıl İstanbul'un fethini bize göstermişse işte o gece Cumhur'un başkanı bir başka ülkeye halkını, cumhurunu bombaların altına bırakıp kaçamaz. Ben İstanbul'a milletimizin göğsüne sığınacağım dediği an o kahramanca verdiği karar on beş Temmuz darbesinin kırılma anıdır. O sebeple bu binalar bir yandan bizim özbenliğimizi, bizim milletimizin milli manevi değerlerimizi, inancımızı koruyacak nesiller yetiştirmeye gayret ederken bir yandan da Türkiye'nin kalkınmasını, refahını, insanımızın mutluluğunu petrolle, doğalgazla dedi Fatih Bey, altın madenimiz, madenimiz yok. Bunlarla sağlayamayacağımız mutluluğu kalkınmayla sağlamak için ilim adamları yetiştirmenin ilk beşikleri olacaktır. Ezan okunuyor, ben sözlerimi burada tamamlamak istiyorum. Okulumuza emeği geçen başta Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bu işi sıkı takip eden mahalle muhtarımıza, mahallelilerimize, Milli Eğitim Müdürlüğümüze, teşkilatına ve bu yatırımları koordine eden Kahramanmaraş Valimize şükranlarımı sunuyorum. Allah'a hamd ediyorum ki Kahramanmaraş'ta her gelişimizde açılış programlarının birini bırakıp birine gidiyoruz. Bulvarlar açıyoruz, toplu konutlar temsil, teslim ediyoruz. İşte yarın Dönüklü'de İmam Hatip Lisesi'nin açılışını yapacağız. Seçimden önce, çok kısa bir süre önce yedi Haziran seçimlerinden temelini atmıştık on iki Şubat Belediyemiz tarafından. Bütün belediyelerimiz, Türkoğlu Belediyemiz yarın bina açılışını gerçekleştireceğiz. O da okullar yaptı. Dolayısıyla bütün Maraş kendine destek veren, kendisini ayakta tutan Maraşlara, millete hizmet etmeye devam ediyor. Bizler de açılıştan açılışa koşmaya devam ediyoruz. Okulumuz hayırlı olsun diyorum. Bu okulda okuyan çocuklarımız ailelerine, memleketimize, milletimize, inancımıza, vatanımıza hizmet etsinler diyorum. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun efendim.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun.
Oradaki kelimeyi kim yaptı? Efendim? Sen mi yaptın? Peki. Allah bağışlasın.